Benim hayatımın çok önemli bir parçası, en büyük mutlulukları burada yaşadığım Fenerbahçe'me tekrar ikinci kez bana bu görevi layık gören Sayın Başkanımız Ali Koç ve Yönetim Kurulu üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Ben başkanımızla çok samimi bir görüşme içerisinde bu göreve talip oldum. Başkanımız beni aradığında hiç tereddüt etmeden ilk günkü gibi büyük coşkuyla, heyecanla başkanımıza buluşmaya gittim. Başkanımız bana Fenerbahçe futbolu aklı olarak yaşananları, giden teknik direktörle ilgili yaşananları, transferleri, takımın durumunu, her şeyi bana çok net ifade etti. Benim bu takımın bir parçası olmamı benden istedi. Ben de her zaman Fenerbahçe için takım parçası olabilmem için bu takımı takip ettiğimi, oyuncuların kapasitelerini bildiğimi, elimden gelenin en iyisini yapabileceğimi kendisine izah ettim. Sorumluluk alırım. Söz konusu Fenerbahçe ise geçmişte olduğu gibi bugün de bu sorumlulukları omuzlarımda taşırım dedim. Fenerbahçe çatısı altında bana güven ve destek olduğu sürece gerisi detaydır, teferruattır benim için. Ben hayatımın büyük bir bölümünü bu camianın tribünlerden gelen bir evladı olarak futbolculuk hayatımda da, antrenörlük hayatımda da hiçbir şey düşünmeden bu camiaya gönül veren, kalpten, yürekten inanarak, severek, isteyerek her şeyimi vermeye hazır bir insanım. Bunun için bu görevi kabul ettim. Takımla ilgili çok kısa bir zaman oldu. 7 gündür, 8 gündür, hemen hemen bugün 8. gün. Oyuncu kardeşlerimle, arkadaşlarımla Samandıra'da vakit geçiriyoruz, çalışıyoruz. Şu anda takımın, oyuncularımızın mental olarak biraz enerjisinin düşük olduğunu gördüm ve gözlemledim. Oyuncularımızın kalitesinin, becerilerinin ve dahi kariyerlerinin burada olduğunu ama mental olarak biraz aşağıda olduğumuzu farkındayım ve bunu gördüm, bunun bilincindeyim. Şu an yapmak istediğim tek şey oyuncularımın bireysel olarak kariyerlerine, yeteneklerine aynı seviyeye mental olarak takımı yükseltmek için bütün çabamla uğraşıyorum ve gayret ediyorum. Ben ve ekibim. Bir taraftan da oyuncularımızın fiziksel olarak Teknik ve taktik olarak ne yapmamız gerektiğini, pozitif futbol oynamamızın gerektiğini, taraftarlarımızın ne istediğini bilen bir antrenörüm. Başkanımızın, yöneticilerimizin, taraftarlarımızın ve dahi camiamızın nasıl bir futbol sahada görmek istediklerini, nasıl Fenerbahçe ailesinin, Fenerbahçe ruhunun sahaya yansıtılması gerektiğiyle ilgili oyunlarımızın ortaya nasıl bir karakter ve irade koyması gerektiğinin farkındayım ve bunun bilincindeyim. En büyük sorunum şu anda zaman. Zamanla yarışıyorum. Oyuncularımla vakit geçirmem, çalışmam, fizik, teknik, taktik ve mental olarak birazcık elimizde bir fırsat, bir zaman fırsatı olsaydı bunu kısa bir zaman içerisinde ben inanıyorum ki bunu çok önemli bir fırsata çevirebilirdik. Böyle bir şansımız, böyle bir zamanımız yok. 3 günde maç oynuyoruz. Buna rağmen Samandıra'da geçirdiğim 7 günlük süreç içerisinde oyuncularımla yaptığım grup toplantılarında, bireysel yapmış olduğum toplantılarda oyuncularımdan pozitif enerji aldım. Pozitif elektrik aldım. Bu da beni çok mutlu etti. Şu arada taraftarlarımızın haklı olarak istenilen sonuçlar ortaya çıkmayınca oyuncularımıza karşı zaman zaman bazı maçlarda bir tepkisi olmuştur. Tepkiler de ortaya konulmuştur. Taraftarlarımız her zaman haklıdır. Taraftarlarımız varsa biz varız. Taraftarlarımız sayesinde bu camia ayakta kaldı. Bu camia taraftarlarımızla beraber biz birlik olduğumuz zaman en zor günde bile bütün dünyaya nasıl bir örnek olduğumuzu, nasıl bir camia kulübü olduğumuzu, takımı olduğumuzu herkese gösterdik. Bu takım bu ülkenin en büyük sivil toplum örgütünün bir takımıdır. Bunu da taraftarlarımızla birlikte 3 Temmuz sürecini herkese gösterdik. Bunun için sanki insanlar şöyle bir algı var. İnanın ben evimde bu göreve gelmeden önce Fenerbahçe'mizin maçlarını izlerken bazen çok üzülüyordum. Bu takım bu değil. Bu oyuncular bu değil. Bu oyuncularımızın bu takım için çok daha iyisini yapabileceklerini biliyorum. Bunu görebiliyorum. 3 kulvarda gidiyoruz. Her ne kadar şu an Bir kötü gibi bir algı varsa da tamam, eyvallah, 17 puan gerideyiz. Ama matematiksel olarak her şeye rağmen şampiyonluk iddiamız devam ediyor. Bir Ziraat Türkiye Kupası iddiamız var. Bir Avrupa Konferans Kupası'nda iddiamız var. Slavia Prag'la oynayacağız. Avrupa'nın en disiplinli takımlarından birine karşı mücadele edeceğiz. Çok iyi tanıyorum. Çok koşan, çok disiplinli bir takıma karşı futbol oynayacağız. Ama bunları başaramayacağız anlamına gelmesin. Biz hep birlikte, başkanımız, yöneticilerimiz bir karar aldık. 3 kulvarda mücadele ediyoruz ve oyuncularımızı bu 3 kulvarda mücadele edebilecek pozisyona, seviyeye getirmek de benim ve ekibimin görevi. Ben bunun için buraya geldim. Bunu da oyuncularımla konuşarak ve dahi çalışarak başarabileceğimi düşünüyorum. Tabii bunları başarabilmem için hep birlikte Fenerbahçe ailesi olarak taraftarlarımızın yarınki maçta özellikle bir milat olarak bir başlangıç yapmak istiyorum. Oyunun birinci dakikasından hakemin bitiş düdüğüne kadar olan süreç içerisinde oyuncularımız hata yapabilir, hatalı goller yiyebiliriz. Ne olursa olsun taraftarlarımızın bu takıma, bu oyunculara güvenmelerini ve onlara olan güvenlerini verecekleri destekle ortaya koymalarını ve bu iradeyi takıma yansıtmalarını istiyorum. Ben inanıyorum ki bu birliktelikle taraftarlarımızın ve bu enerjisini futbolcularıma göstererek ve dahi hissettirerek ortaya koyduklarından sonra çok şeyin çok kısa zaman içerisinde değişebileceğine ve dahi değiştirebileceğimizi düşünüyorum. Taraftarlarımıza güveniyorum. Onların da bana güvendiklerini, sevdiklerini biliyorum. Ama benden çok oyuncularıma inanmalarını, sevmelerini, onlara destek olmalarını istiyorum. Bugün birlik olma günü, bugün beraber olma günü, bugün hep beraber Fenerbahçe'mizi 3 kulvarda bir kupa, 2 kupa veya çok daha bir kupanın dışında iyi futbol oynayarak, iyi mücadele ederek gidebildiğimiz kadar bu yolda taraftarlarımızın desteğiyle gidebilmeyi hedefliyorum. Bunun için buraya geldim. İnşallah, inşallah hep birlikte bir ekip olarak kimse başkanımızın, yöneticilerimizin, siz medya mensuplarımızın, bize inanan ve güvenen medya mensuplarımızın da bize vereceği destekle, hoşgörüyle birazcık zamana ihtiyacımız var. Taraftarlarımızın birazcık zamanla bu işleri düzeltebileceğimize inanmalarını ve bize destek vermesini istiyorum. Oyuncularımızın Her biri benim için, camiamız için çok değerlidir. Değerli oldukları için bu kulüpteler. Değerli oldukları için bu formayı giyiyorlar. Onlara da ben her zaman bu formanın ne kadar değerli olduğunu, bu formayı giymenin ne kadar büyük bir sorumluluk istediğini ve bu sorumlulukları almaları gerektiğini ve bunu yerine getirmek için ne yapmamız gerektiğini hepsini anlattım. Anlatıyorum, konuşuyoruz, çalışıyoruz. Ve bundan sonra dün yaptım özellikle çok önemli bir toplantı yaptım. Bu bilinçle maçlara hazırlanacağımızı, bu bilinçle özel yaşantılarından önümüzdeki oynayacağımız ilk maçı düşünerek hareket etmelerini ve hayatlarında buna göre dizayn etmelerini onlardan istedim. Bu da benim hakkım. Ben buranın teknik sorumlusuyum. Benim de sorumluluklarım var. Bütün taraftarlarımızın benden beklentisi var. Sayın Başkanımızın, yöneticilerimizin, siz medya mensuplarımızın benden beklentisi var. Ben hayatımı bu işe verdim. Bu yolda oyuncularım da bana geri dönüşüm olarak verdikleri enerji pozitiftir. Beni de çok mutlu etti. Ben de çok mutluyum. Ben de inançlıyım. Ben de şu anda oyuncularıma güveniyorum. Onlara güvendiğim için, sevdiğim için ve dahi inandığım için kısa bir zaman içerisinde belki bazı şeyleri hemen değiştiremeyebilirim. Birazcık zamana ihtiyacım var. Ama her şeyin belki bu üç kulvarda yürüyoruz. Bazı şeyleri elde edebileceğimizi ve daha iyi olabileceğini kendimce moral motivasyonumu hep yüksek tutuyorum. Yüksek tutmaya mecburum. Çünkü oyuncularım bana bakıyor. Benim beden dilime bakıyor. Benim ses tonuma bakıyor. Benim antrenmandaki enerjime ve pozisyonuma bakıyor. Ben buranın teknik sorumlusu olarak kendimde bu pozitif enerjiyi görüyorum. Hep birlikte oyuncularımla beraber biz bu işi değiştirebileceğimizi, taraftarlarımızın beklentisi yönünde birazcık zamanla ve sabır gösterirlerse ki göstereceklerine inanıyorum. Birçok şeyi değiştirebileceğimizi ve başarılı olabileceğimizi düşünüyorum.